Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi biraz önce bir şeyden bahsettim ben. Burada da örneğini göstereyim. Yani çekimi durdurmuştum, artık çekmeyecektim. Ama iyi bir örnek olduğu için tekrar çekeyim dedim bunu. Dedim ya üçüncü sıraya koyuyorum. Ee, zamanına göre ikiye korsun. Vakti gelirse üçe korsun. Bu zamanlar nektar başladığı zaman yavaş yavaş ikiye korsan balla doldurur dedim ya. Bakın şimdi. Şimdi bunu ikiye koymuşum ben. Bunun anası daha on beş gün oldu çiftleşeli. Bak yumurta yok. Olduğu gibi bal basmış. Bakın bal polen. Anası böyle karman çorman şey yapıyordu. Yumurta atıyordu. Bunu öldürdüm anasını. Öldürüp içine attım. Yeni ana verdim. Tabi bu ana kabullendirme işleri önemli. Bakın şimdi bu çıtayı ikiye koymuşum. Şimdi bunu da yeni verdim. Şimdi. Bakın daha yeni verdim. Hiçbir şey yok. Arı yeni üstüne gelmiş. Temizliğini yapıyor. Ana arıyı hazırlıyor. Şimdi verdim. Bakın üçüncü sıraya attım. Buna şimdi ana arı yarından itibaren yumurtayı basacak. Bunlar benim ruşet kovanlarım. Altılı. Şu da girmez herhalde. Girmez. Yok. Bunu böyle üstüne koyacağım. Şöyle üstüne koyayım. Sonrasında bakarım. Büyük kovana aldığımda ve bunu sonradan şey yaparız ya. Bunu bir göstereyim dedim arkadaşlar. Niye iki, ikiye değil de üçe? Bakın Adana bölgesi için. Diğer bölgelerde belki daha yeni yeni doğa canlanıyor, şey yapıyor. Ama bizim bu bölgede farklı. Baksana üstten beyazlatmaya başlamış bilene. Bunun anası da on beş günlük. Yumurtaya geçerli e, zaten çiftleşmiş ana verdim buna. Ama e, belki de üç hafta oldu, bilmiyorum yani. Ama bu senenin anası. Güzel de yumurta atmış. Şimdi bu ballı. Ballı. Bunda az bir şey yumurta alanı var. Bunda az bir şey var. Bunda var. Yani e, şunu da verdim ki komple yumurta atsın. Bakın böyle el kol hareketi böyle yapınca arı şey yapıyor. Tamam canlarım, tamam. Şurupluğunuzu aldım. Hadi şuna da bir bakalım açmışken. Şöyle devam edelim. Bazen sıcaktan kesiliyor, bilmem ne oluyor. Bunu da bir açıp bakalım.
Yani anlatmak istediğim bu. Deneyimlemişiz. Bak buna da torpil geçmişiz, kek vermişiz. Demek ki bundan memnunum ben. Siz şurada durun. Siz de gelin böyle. Ben de şurada dur. Böyle tatlı tatlı bir esinti var. Manzara da çok güzel arkadaşlar. Karaçallar açmış aşağıda. Yukarıda da karaçalı var. Baya bir karaçalı var. Yani şu ileride okaliptüs ormanı var veya sıtma ağacı diyoruz. Okaliptüs diyoruz. Yukarı çamlık alanlar. Ağustos'ta çam balı olur. Buralarda mısır tarlaları, ayçiçek tarlaları, buğday tarlaları falan var. Yani yer olarak iyi. Mevki olarak güzel. Daha önce Dörtler Bal Ormanı'ndaydım. Bir daha da gitmem. Adı Bal Ormanı. Buradan da yetkililere de sesleniyoruz. Bal Ormanı diyorsunuz ama kardeşim öylece bırakmışsınız. İnsan bir ağaç eker, ballı bitkiler eker, bilmem ne yapar. Bir de güvenliğini sağlar. Lan kim gitse oraya arısını çaldılar ya. Kim gitse. Yani bu mudur? Yazık günah değil mi? O kadar emek veriyorlar, bilmem ne yapıyor. Dağ başında yaşıyor adam. İki gün yok oluyor, geliyor bir bakıyor ki arılar çalınmış. Namussuzlar ya. Emek hırsızları. Lan arkadaş, bunu, bu ta buraya kadar basmış ya. Bunun anası hızlı gidiyor. Şimdi şu. Evet, buna da komple yumurta atmış. Burada komple yumurtalı. Şöyle. Aa, bak bunun anası karnı olmuş arkadaşlar. Karnı yok anası. Aa, balı da sökülen yerlere. İşte nektar gelince arkadaşlar böyle oluyor. Şimdi bunlar uçuracaklar. yüzde on yediye falan düşürecek bunun nemini, balın, nektarın diyelim.
Çünkü doğadaki nektarla bizim yaptığımız şerbet aynı. Bire, birebir şerbet yapıyoruz ya. Aynı kıvamdalar. Bakın polenler falan da geliyor. Sıkıntı yok arkadaşlar burada ya. Bak. Bu da olduğu gibi yavru alanı. Kapalı. Sökülen yerlere basmış. Şimdi ben bundan bir tane çerçeve alacağım. İnşallah kabarmış vardır. Şuradakine bakacağım. Evet, güzel bir çerçeve. Bunu üçüncü sıraya giriyorum. Ana arı iki gün içerisinde buna yumurtayı basacak. Çünkü çerçeve hazır. Burada da var. Sıkıntı yok. Şu iki nolu çerçeveye bir bakalım. Ben varroa hasarı diye bir şey yok. Ben bu ilacı kullanıyorum. Buraya da basmış. Buraya da basmış. Ballı polenli. Ötekine bakmaya gerek yok zaten. Ama yine de bir çekip bakalım ne olur ne olmaz. Bunun eritme vakti gelmiş. Olduğu gibi polenli bir çıta. Yavru alanını bu tarafa doğru atıyor. Nektar geldikçe de ortalarda toplanacak. İşte size şunu açacağım. Tam böyle ters çevireceğim. Bak sizin için çalışıyorum. Nankörler. Al. Al ye. Şimdi geçen şeyi seyrediyorum bu. Halde biberleri falan döküyorlar, domatesleri döküyorlar. Ya bu devlet olarak buna bir çözüm bulsunlar ya. Yazık günah yani arkadaşlar. Bakın. Şimdi biz bunu geçmişte çok gördük. Yani yetmişlerde, seksenlerde çok gördük. Böyle e, çiftçinin malını dökerlerdi, bilmem ne yaparlardı. E, fiyatı yükseltmek için yap, Öyle bir uygulama yaparlardı. E mal olmayınca fiyat artıyor. Kardeşim, devlet olarak ne yapacaklar biliyor musun? Gidecekler köy pazarları kursunlar. Bu semt pazarları yok mu? Semt pazarlarında köylü de gitsin tezgahını açsın oraya. Zaten köylüden sen bir liraya alıyorsun, bir buçuğa alıyorsun. Gelene kadar beş altı lira oluyor. Tamam, İstanbul'daki şuradakiler buradakileri onu bilemem. Geçen İstanbul halini göstermiş. Orada döküyorlar. Adana hali aynı, Antalya hali aynı, İzmir halleri aynı. Yani niye döküyorsun kardeşim? Hayırdır, fiyatı yükseltmek için mi? Yani devleti kötü göstermek için mi yapıyorsunuz bunu? Onu da yani bunun açıkçası bu. Yazık günah Allah'ın hoşuna gitmez. İş, bu geçmişi bilenler de bilir. Eskiyi bilenler yani öyle söyleyeyim. Bu tür oyunları biz geçmişte çok gördük. Onun için e, bunlara fırsat vermesin devlet. Bu tür insanlara. Köylünün hakkını da onlara yedirmesin. Köylü üretiyor bin bir zahmetle. Ürünü üretiyor. Götürüyor, e, hala şey yapıyor, satıyor. Haldeki diyor ki e, şu fiyat olursa ya arkadaş ben bunda maliyetim bir lira. bir lira diyor. Mesela. E, ben bir şeyler de kazanacağım diyor. Yani altı ay ben buna bakıyorum, ediyorum altı ay, yedi ay bu ürünü alabilme adına. E, altı ay geçimde kendi cebinden sağlıyor. E, bir buçuk lira olsun, bir lira yetmiş beş kuruş olsun. Olması gereken de bu zaten. Ama sen ne yapıyorsun? yetmiş beş kuruştan olursa alıyorsun. Ondan sonra bir lira şey yapıyorsun. Niye? Hayırdır ya? Sen emek hırsızı mısın kardeşim? Sana birileri mi söylüyor bunu bu şekilde yapacağım diye? Veya siz çete mi oldunuz orada? Nedir yani? Anlamış da değiliz. Onun için devlet de tutacak bunlara inat. Gidecek o semt pazarlarında köylüye tezgah versinler. Onlar beşe mi satıyor? Köylü iki buçuğa satsa zaten yine kârda. Siz de iki buçuğa satın kardeşim. Satın, onlar sürünsün. Buna sebep olanlar sürünsün. Biz devletten böyle bir şey bekliyoruz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.